Ata karması. Dede Korukyar torununun dişi kamaşır atasözü ata karmasına güzel bir örnektir. Anne, baba ve atalardan bizlere kadar uzanan duygu, düşünce, eylem, yaşanmışlık ve ruhsal bağların tümüne ata karması deniyor. İnsan fıtratı gereği somut olana odaklandığı için ruhsal boyutun işleyişiyle çok ilgilenmez. Anne ve babadan aktarılan fiziksel ve kalıtsal benzerlikleri görmek daha kolay iken onların düşünce şekline ve duygusal dünyana etkilerini pek hissedemezsin. Bu etkiler zaman zaman senin hür iraden ile yapacağın seçimlerde zorlayıcı bir rol oynar. Ata veya aile karması denilen bu olgular kuşaklar boyu devam eden, bilinç olarak onlardan aldığın ve alt soyuna aktardığın ve sonuca ulaşamadığın problemlerdir. Örneğin sevgisiz bir ailede büyüyen anne veya baba, bilincine yerleştirilen sevgisizlik ve değersizlik kodları ile çocuklarına aynı şekilde davranır. Kalıtsal bir hastalığın anne, baba veya atalardan geçtiğine çok kolay ikna oluruz da, ruhsal bağlar aracılığıyla geçen düşünce yapıları, kod ve kalıpları kolayca kabule geçip sindiremeyiz. Karma yasası bir ceza değil. Gelecekte acı çekmeden yüklerinden ve kodlarından temizlenmiş ve arınmış olarak hiçbir etki ve tesir altında kalmadan saf bilincin ile sadece kendin olmayı seçmen ve kendi özüne ulaşabilmen için vardır. Bunun için neden ben diyebilirsin. Şükretmelisin. Farkındalığına ulaşmış, sadece kendi eylemlerinden sorumlu hisseden, özgür, tamamlayıcı, dengede kalabilen yüce bir varlık olduğunun idrakine ulaşabilmişsin ki bu arınma sana nasip olmuş. Temizlenip arınmak için sana ait olmayan tüm negatif duygu ve düşünceler, işlenmiş kodlar, anne baba ve atalar tarafından aktarılan olumsuz etki ve tesirler, buna kalıtsal hastalıklar da dahil, hepsinin enerjisini zihninden ve duygularından serbest bırak. Serbest bırak ki kendi içindeki öze ulaşabilesin. Serbest bırak ki yüklerinden kurtulup temizlenip arınabilesin ve serbest bırak ki duyguların sadece sana hizmet etsin. Rabbim, saf ve temiz bir şekilde huzurundan indiğimiz ve halifen olarak atadığın bu dünya aleminde cümle ümmeti Muhammed'i sırat-ı müstakimden ayırma, amellerinden razı ve hoşnut olduğun, dini yalnız sana özgüleyerek ibadet eden, huzurunda mutmain bir kalp ile rükû edip secdeye varan kullarından eyle. Üzerindeki nurunu ve nimetini tamamladığın, yüklerinden kurtarıp temizleyip arındırarak huzurunda kabul buyurduğun o salih ve saliha kullarından. Amin. Şifa olsun.